Arkadaşlar herkese hayırlı günler dileriz. Bugün artık konu başlığımız üzere mülakatlar bugün itibariyle sona eriyor. 2021 yılının 3. alımı, yani hava, kara, deniz ve ek olarak dalgıç kurbağa adam mülakatları bugün itibariyle bitiyor arkadaşlar. 1 Kasım'da başlayan 18 Kasım'da bitecek olan mülakatların bugün son günü arkadaşlar. Bugün artık son gün olduğu için adaylar artık kendilerinden istenilen tarihler arasında son günü olan kardeşlerimiz mülakatlara bugün itibariyle girdiler. Şu anda az bir aday kaldı. Az bir aday kaldı arkadaşlar. Son güne çok aday bırakmadılar. Az bir aday kaldı. Şu anda biz bu kelimeleri konuşurken yüzlerce kardeşlerimiz spor mülakatlarını yerine getiriyor. Sözlü mülakatlarını yerine getiriyor. Akşam artık komple bitecek ve bugün de artık sona eriyor arkadaşlar. 2021 yılının 3. alımının 3 kuvveti artı deniz dalgıç kurbağa adam kuvveti bugün bitiyor. Binlerce aday bizi takip eden, bize değer veren kardeşlerimiz şu anda sağlık raporlarıyla ilgileniyorlar. İlk etapta sözlü mülakatlarından önce spor mülakatlarında ne yapılması gerektiklerini anlattık. Ve ikinci aşama olarak sözlü mülakatlarında karşı komisyondaki komutanlara karşı nasıl, ne ifade edilebilecek şekilde detaylı bir şekilde YouTube üzerinden anlattık. WhatsApp üzerinden anlattık arkadaşlar. Bizleri dinleyip gerçekten ciddi bir şekilde can kulağıyla dinleyen her kardeşimiz şu anda sağlık raporunu halletmekle uğraşıyor. Tabii ki bu süreçte sağlık raporunu halleden adaylarımız da var arkadaşlar. Yani %50'si şu anda sağlık raporlarını hallettiler arkadaşlar. Ve hastane Personel Tem Daire Başkanlığı Cebeci Ankara'ya göndermekle uğraşıyorlar artık hastaneler arkadaşlar. Bir takım adaylar sağlık raporlarını başarılı bir şekilde halletti ve geriye kalan %50'lik kısımdaki adaylarımız hastanenin müsait olup olmadığını bilmedikleri için veya hastanenin yoğunluğundan dolayı adaylara aynı gün içerisinde vermiyorlar. Mesela bugün ayın 18 arkadaşlar. Ayın 24'üne, 25'ine, 30'una randevu veriyorlar arkadaşlar. O randevu aralığında o gün o saatte bölümlerden, müsait olan bölümlerden geçiyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki nörolojiye girdiniz. Sağlam rapor, sağlam olarak kaşeyi, imzayı attılar. Şeye geldiler, cildiye geldiler. Cildiye diyor ki benim bugün müsait olan bir şeyim yoktur. Sen ayın 24'ünde Geliyorsun ve o zaman senin vücuduna, yani vücudun dış yüzeyindeki yani muayeneni yapacağız diyorlar. Sağlamsa sağlam, sıkıntı varsa sıkıntı olarak yazacağız yani. Anlatmak istedikleri bu. Şimdi nörolojiden bu kardeşimiz geçti. Cildiyeden bu sefer diyor ki cildiye ayın 24'üne gel. İşte bazı hastaneler aynı gün içerisinde 11 bölümü tamamlıyorlar arkadaşlar. Bazı hastaneler de işte 5 bölümü aynı gün içerisinde tamamlıyorlar. Diğer kalan 5 bölümün bir bölümü ayın 24'ü, bir bölümü ayın 26'sı, bir bölümü 28, bir bölümü 29. Bu süreçte ilerlemeler bu şekilde olabiliyor arkadaşlar. Hastanelere göre bu durum yoğunluğa göre değişken bir durum olduğu için arkadaşlar bu gibi aksaklıklar meydana gelebiliyor arkadaşlar. Bugün ayın 18'i, bugün mülakatlar artık bitiyor arkadaşlar. Herkes sağlık raporlarıyla uğraşıyor. Tabii ki bu süreçte sağlık raporunu alamayan, itiraz edenler, itiraz edip farklı bir hastaneden en baştan girenler olacak. Bu süreçte onlarla da ilgilenmek için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Yani nasıl anlatayım size? Bir ay önce her kardeşimiz tek sordukları şey mülakat ne zaman abi? Mülakat ne zaman diye soruyorlardı. Bizler de tabii bunları çok yaşadık. Sizlerden önceki Mayıs, Haziran, Şubat, Mart grubundaki adaylarla çok yaşadık bunları. Yani arkadaşlar bir gün olacak. Bunu ben önceden de söyledim. Artık diyeceksiniz ki kardeşim eğitim ne zaman? Mülakatı soran kardeşimiz artık diyecek ki eğitim ne zaman diyecek. Bu gibi işlerle de ilgileniyoruz zaten biz arkadaşlar. Gerekli bilgiler aldığımız zaman sizlere YouTube üzerinden tam tesisatlı paylaşımımızı yapıyoruz, haberdar ediyoruz. WhatsApp grubumuza gelmek isteyen kardeşlerimiz de varsa buyursun gelsinler. Kanalımızın yanında katıl butonu var veya linke de bırakıyoruz arkadaşlar. O şekilde de gelebilirsiniz. Bizleri bu sürece kadar dinleyen, emek veren tüm kardeşlerimize teşekkür ederiz. Herkese hayırlı günler dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.